Car Dealership Tycoon'a gelen şu arabayı nerelerde alabileceğinizi göstereceğim. Bunun kutularının nerelerde olduğunu göstereceğiz. Kardeşim de var yanımda. Hatta bununla gidelim almaya arabalarımızı. İlk baş yerimizi söyleyeyim. İlk baş Tycoon'unuz. Tycoon'unuzdan buraya geliyorsunuz ve şuradan olanları satın alıyorsunuz. Burada e, şurada ya da şurada o kutulardan alacaksınız. Büyük ihtimal şurada o kutudan alacaksınız. Ee, o kutu ilk kutu. Şimdi otopark orayı göstereyim size.
Arkadaşlar bu araba efsane.
Bakın nasıl hızlanıyor. Ya çok çabuk hızlanıyor. Drag yarışta falan işinize yarayabilir bu taktik. Buraya geliyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıkın buradan. Bakın bu arada e, şu görev Tycoon'daki, e, şu da yok pardon. Şu da otoparktaki. Ben yürüyerek çıkacağım.
Ben de çıkıyorum zaten.
Bu arada ben bunu aldım. Öbür videoda demiştim. Bunu alacağım diye. Fakat o videoyu atmadım büyük ihtimal YouTube'a.
Abi sence TikTok mu daha iyi şey mi?
YouTube.
Bence.
Şuradan çıkıyorsunuz. Çıkın çıkın çıkın. Ama bu olmaz. Ben çıkamayacağım büyük ihtimal. Size göstereyim. Ya şuranın en tepesinde o rampanın atlama yerinde ya da bu tarafın en tepesinde rampanın atlama yerinde. Şimdi sizlere şunu gösterme yok. Bunu gösterdik, bunu gösterdik, şunu gösterelim. Şu. Bu ise buraya yakın. Ee, yanlış tarafa oturmuşuz. Bununla devam edeceğim. Ee, çünkü biraz daha hızlı gitmem gerek. Ya diyeceksiniz o daha hızlı. Çünkü dağa falan çıkacağız. Ee, bu. Burada, şurada, şurada olacak. Büyük ihtimal ya da şurada.
Ben daha ya.
Buradan alacaksınız. Sonra bunun yanında ne varmış? Yok burası değil. Heh. Şu. Hı, bu. O şurada. Arkadaşlar hemen size gösterelim. Sen dağda bekle beni. Dağa çık. Buradan gidiyoruz.
Bunu yaparak bu arada o arabayı kazanıyorsunuz. Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız varsa büyük ihtimal vardır ki izlesin, yapsın bunu. Bizim taktiğimizi zaten biz komşumuza falan da göstereceğiz. Oynayan herkese gösteriyoruz diyebilirim. Ya biz de yeni bulduk daha. Oynayan herkese göstermeyi düşünüyoruz. Ya çoğu kişiye göstereceğiz. Ee, hemen şuradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu arabanın değeri iki yüz otuz bin T L. Ya çok pahalı değil.
Ben
Ya bize göre. Size göre belki pahalıdır. Ama size göre de değildir be. Siz de prosunuzdur. Şuradan yukarıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada sizi kutu bekliyor olacak. Şimdi tekrar inelim. Burayı yaptık. Buradayız. Heh. Burası kolay bir yer. Bulabilirsiniz kolayca. Şununla gidelim. Hızlı olmamız gerek. Videomuzun on dakika süresi var. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Bayağı olmuş. Biz daha bunların hepsine bayağı bir zaman har- Niye benimkinin yanına çıkarıyorsun? Ha, gitmez sandım. Çocuğa kızdım. Yanlışlıkla özür dilerim. Şuradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Bu arada sizce bu araba nasıl?
abi şu güzel de benim araba güzel.
Onunki Bugatti Divo herhalde. Aynen Bugatti Divo.
üç yüz doksan dokuza bastı.
üç yüz doksan dokuza basıyor. Bayağı iyi. Hemen şuraya çıkalım. Buraya, e, buranın üst katında şurada. Şurada. Düz alanda. Bunun yanında heh, şurası. Bura. Oo, dilim kurudu. Dilim damağım kurudu. Bu da şurada. Hemen göstereyim.
Abi öbür yarışa gidelim ya.
Dur, öbür yarışta değil. Bu da şurada arkadaşlar. Şu ağacın altında olacak. Ee, son iki tane kaldı. Şimdi size şunu göstereceğim. Şunu. Lan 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 lan. Tamam. İyi.
Abi ben diğer yarışa geldim. Bir de benzinliğin oralar.
Bu arada bizim bir Discord sunucumuz var. Şu akıllı kardeşim susarsa anlatacağım. Hmm, Discord sunucumuzu büyük ihtimal kurarım. Büyük bir ihtimal açıklamaya koyarım, pardon. Orada bazen Discord yayını açacağım. Ama açıklamaya koymam büyük bir ihtimal, pardon. Koyarım yani demişim. Çünkü tanıdıklarımı alacağım.
E, Discord'da arkadaşlarımla beraber yayında konuşabileceğim bir e, sunucu açtım. O sunucuda sizlerle birlikte konuşacağız. Konuşacağız. E, şimdi buraya çıkıyorsunuz. Kardeşim salak yüzünden çıkamadım. Hmm, şurada sizi bir kutu bekliyor olacak.
Bak.
Şuraya geliyorsunuz, alıyorsunuz. Bilgisayarlardan, bilgisayardan oynayanlar için E'ye basarak alıyorsunuz.
Abi şimdi ben.
Son yerimiz susarsa bu. Şurası. Kolay bir yer, çok kolay bir yer. Buraya da çok yakın zaten. Hmm. Burası. Şurada sizi bir tane kutu bekliyor olacak. Burada. Çekil. Burada sizi bir kutu bekliyor olacak arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Belki siz yorumlara videoyu durdurup yerleri gösterseydin diyeceksiniz ama ben sizlere yoldan giderek anlattım. Belki yolları bilmiyorsunuzdur, yeni başlamışsınızdır. Ben size böyle anlatmak istedim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.